Yeah. You know that this right here forever. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear.
Lan oğlum. Adam adamlar gemiyle gidiyor. Alo. Voy.
You know that this right here.
Oğlum alan küçücük, on bir kişi var. Biz alışık değiliz bunlara ha. Gerçi bende dört kill var, o yüzden olabilir. Gördüm kanka, buradan geliyor. Buggy öldü. Oo! <laughs> Şunu bir kliplerseniz çok sevinirim. <laughs> Oğlum o neydi öyle?
Groza alıyorum. Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be!
Oo, mükemmel bir atlayış diyor ya.
İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı.
Making sure that you know why, because this is
Yok, tasma var ya.
Aha bak karşıda karşıda gördüm.
geliyor, Geliyor aynen. Dümdüz geliyor abi buraya.
O var ya bak.
Ay!
Helal. Bitir bitir bitir. Nerede abi?
Abi nerede?
Bitirelim.
Ne? ne?
Ya Bu ne ya? Bu kadar basit.
Kanka bayağı vurdum, kovalayalım. Gel gel. Baydım bir.
Helal sana. Basıyorum üzerine. Of be.
Çok tatlı değil mi ya? Vallahi kankacığım enteresan bir kilo.
Nothing you can do, nothing you can do, and there ain't no
Ya hem motorları. Motor geldi bu arada. Pardon. Pardon.
Aha, görev yapan kunduzlar görüyorum. Ve bu kunduzlara bir sana. Oy, ne diyorsun? Şaka yapıyorum tabii, kapatmayacağım. Böyle böyle kapat.
Yemin ediyorum. On defa Bak gene bayıldım bak.
Nerede o?
Bayılmadım.
Sağlam sıkıyor ya.
Üf! Üf! Sait! Yayını aç, yayını aç. Acil yayını aç. Abi tamam.
Ne?
And there will be no surrender.
Sen miydin bize sıkan eşeğimin sıpası?
Nerede adam?
Yukarıda adam gidiyor. üç, iki, bir.
Çok iyi. Çok iyi. Diğeri nerede?
Yatmıyorlardır ya. Ayıp denen bir şey var bence. Evet, yatmıyorlar. Aşağıdan gidiyor.
What? Ne?
Sen o adamı havada zıplayarak
Havada
Dur
ben şunları.
Ne yaptın abi? Bu arada kayıt aldım. Ben
Ne oluyor lan?
Benim kafam acıdı.
Alive one more time. This is forever. Remember the legend.
Sen onu öldürmedin mi?
Evet, evet, Biraz az benim. Dikkatli olmamız lazım.
Mito, bizim bir teker vardı ya, artık yok.
Fark ettim.
Oy, ne yaptım öyle?
Ne yaptın lan?
Quick scope headshot ama üç level kaskı vardı bir şurada.
Araçla yan haritaya mı geçti? Bir portal mı açıldı? Solucan deliğine mi girdi? Hatta belki kara delik. Ama kara delik olsa fark ederdik. Lan. Hoppa! Efsane vuruş. Çok güzel vuruştu be. Sonunda televizyona çıkmalık bir vuruş yakaladım arkadaşlar.
You know I've been waiting so patiently. This is my legacy.
Kardeşim gidiyorum valla.
Ne? Zehir mi? Bizim zehir. Kim vurdu bunu? Dur dur. Lan bizim zehir lan bu.
Tribünümüz yok abi o şekilde.
Şu çatıdaki şurada abi.
Biliyorum.
Öbürü de balkon.
Hop düşürdüm abi, yürü. Ya işte öyle red dot'la düşürürüz.
Balkondan içeri girdi.
O araba patlak abi.
Gidiyor gidiyor bak şurada.
Ha. Benim yanımızda hiç abi ya.
Oh!
Arabaya mı vurdun?
Abi!
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum.
İzlemem lazım şu an oyunu
Abi! Mermi iki buçuk milyon gidene gider baba.
Ben niye görmüyorum? Hani?
Şuradaki geçti, sola geçti şuradan.
Ha o gidiyor gidiyor. Gidiyor. Bak burada.
Oy. Abi ne yaptın?
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan beri bak.
Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var. Oh! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yaptım ben? Ne yaptım lan? Oh! Ay! Oynuyorum galiba ben bu oyunu.
Baygın abi o.
Sağ baygın mı? Tamam. Bin bin. Oh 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 hey. Oh!
O neydi abi?
Çok ince.
They call me J O N to the easy E. Forever. All the more times I've been severed, I'm raising the bar.
Araba.
Bir tane var.
Watch out.
İnanmak başarmanın yarısı derler arkadaşlar.
Onu vuramam mesela. Çatıdakinin buraya kadar sürünmesi lazım. Tamam. Arkamdan bot geldi. Ay! O ne? Klip al, klip al, klip al. Çabuk klip al. Çabuk klip al. O
Motor ne yapan ya? Hayaller hayatlar. Ya! Motor kaldı orada. Çıkartırım. Aha. Kardeşim ben de.
Aynen sen. Oh! Aynen sen. Oh!
Bugün vuracağım ya.
Kaçıyorlar galiba. Aynen. Televizyona çıkıyor muyuz? Hoppa! Yaz. Ana haber bülteni. <laughs>
Geliyor geliyor.
Gelmiyor da sola doğru gidiyor.
Orada duracak mı?
Yok gidiyor.
Devam edin, devam edin.
Bir takla at abi. Oh! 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 Ben oyunu bıraktım beyler.
Adamı gördüm burada.
Ay o neydi öyle ya?
Tamam tamam çok şey yapma. Salih Uysal hatırladım ben bu çocuğu.
Düştü bomba. İki tane düşürdüm. Oynayın oynayın oynayın. Oyna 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 oyna. Yatın lan aşağı.